Şirin Mutfağım'dan herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Katmer yapacağız. Tel tel ayrılan çok lezzetli katmerler yapacağız. E, malzemelerimi hazırladım. Başlayalım şimdi. üç su bardağı unu yoğurma kabıma aldım. Malzemelerimiz çok az bu arada. Şöyle e, bir çay kaşığı şekerim var. bir buçuk çay kaşığı da tuzum var. Şöyle ilave ediyorum. Burada da bir su bardağı ılık suyum var. Şöyle e, su koydukça size ne kadar su kullandığımı söyleyeceğim. Şimdi şöyle yoğurmaya başlayacağım. Unumu ilave ederek, pardon suyumu. Şöyle hamurumuzu yoğuruyoruz. Unun kalitesine göre bile alacağı su miktarı değişim gösterecektir. Şöyle hamurumu biraz toparlayayım. Ona göre su kullanmam gerekecekse biraz daha kullanacağım. Evet, şöyle yanıma çeyrek su bardağı da su aldım. Yine ılık. Şöyle elimi ıslatacağım ve hamurumu güzelce toparlayacağım. Yumuşak bir hamur yapacağız bu arada. Evet, kıvamı tamamdır. Artık suya gerek yok. Şimdi hamurumu iyice yoğuracağım. Hamurumu şöyle tezgahımın üzerine aldım ve güzelce yoğuruyorum. Daha sonra dinlenmeye bırakacağız. Kullanmış olduğum suyu hemen söyleyeyim size. Bir su bardağı, çeyrek su bardağı daha ayırmıştım ama ondan da şöyle elimi bir ıslattım o kadar. Yani e, toplamda bir su bardağı diyebiliriz. Bakın. Ben şöyle hamurumu toparladım. Bakın gayet yumuşak bir hamur. Şimdi hamurumuzu dinlenmeye bırakacağım. Şöyle tekrar kasemin içine alıyorum. Üzerini kapatıp bu şekilde bir on beş yirmi dakika dinlendireceğim. Dinlendikçe hamur daha da yumuşayacaktır. Onun için şöyle bir on beş yirmi dakika hamurumu dinlendireceğim. Daha sonra diğer, diğer işlemlere geçeceğiz.
Hamurumu yirmi dakika kadar dinlendirdim. Şimdi şöyle streçimi açıp bakın gayet yumuşak bir hamur oldu. Eğer vaktiniz varsa bir saat kadar da bu şekilde bekletebilirsiniz. Bakın şöyle hamur kendini iyice saldı. Şimdi şöyle hamurumu uzatacağım. Daha sonra bezelere böleceğim. Bakın gördüğünüz gibi gayet pürüzsüz bir hamur oldu. Ben şöyle bir hamur e, kartıyla şöyle sekiz parçaya keseceğim. Hamurlarımı koyacağım tahtanın üzerine şöyle bir miktar nişasta serpiştiriyorum. Çünkü tekrar dinlendireceğimiz için hamur yine kendini salacak ve yapışmasını istemiyoruz. Evet, artık hamurumu beze yapabilirim. Şöyle hamurumu güzelce toparlayacağım. Burada sekiz adet beze olacak. Bakın şu şekilde. Yani bu da demek oluyor ki toplamda dört adet katmer elde edeceğim. Dilerseniz bu ölçüyü arttırabilirsiniz. Yani ben üç su bardağı un kullandım. altı su bardağı un kullanıp iki katına çıkarabilirsiniz. Ben bu şekilde hamurlarımı beze yapacağım. Evet, ben şöyle bezelerimin hepsini hazırladım. Şimdi tekrar dinlendirmeye bırakacağım. Bu şekilde bir buzdolabı poşetiyle üzerine örtüyorum. Daha sonra şöyle temiz bir bezle de örttükten sonra yine bu şekilde yirmi dakika dinlendirmeye bırakacağım hamurlarımı. Evet, hamurlarımı yirmi dakika demiştim ama orada işim vardı ve yarım saat kadar beklettim ben. Bakın şöyle dediğim gibi durdukça kendini salıyor ve yumuşuyor hamur. Şimdi hamurlarımı açacağım. Bu arada üç çorba kaşığı tereyağını erittim, soğuttum. Burada hazır. Nişastamı yanıma aldım. Şöyle artık açma işlemine geçebilirim. Şöyle tezgahıma nişasta serpiştiriyorum. Ben merdane ile açacağım. Dilerseniz oklava da kullanabilirsiniz.
Şöyle açacağım. Zaten çok pürüzsüz bir hamur. Servis tabağı büyüklüğünde açacağım hamurumu. Şöyle ara ara nişasta serpiştiriyorum ve açmaya devam ediyorum. Şeklinin bozuk olmasının çok bir önemi yok. Zaten katlayacağımız için bir sorun olmayacaktır. Evet, bu kadar yeterli. Açmış olduğum hamuruma şöyle nişasta serpiyorum. Daha sonra eritmiş olduğum tereyağını sürüyorum. Şöyle güzelce her tarafına yedireceğim. Bu arada bu videomu görmesini istediğiniz arkadaşlarınız varsa eğer videonun altındaki paylaş butonundan arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Şöyle her tarafına güzelce tereyağını sürdük. Şimdi katlayacağım. Şöyle yine katladığım yere de tereyağı süreceğim. Şu şekilde tutarsam daha iyi olacak. Şöyle diğer tarafını da katlıyorum. Tekrar tereyağı süreceğim. Şöyle güzelce tereyağını sürdüm. Tekrar şöyle katlıyorum ve tereyağı sürüyorum. Yani katladığımız bütün katlara tereyağı sürüyoruz. En üst kısmı hariç. Şimdi burayı da kapatıyorum. Şöyle ilk katımı hazırlamış oldum. Tekrar şöyle masamı unluyorum. Pardon, nişastalıyorum. Üzerine de bir miktar nişasta serpiştirdim. Açacağım yine. Dediğim gibi şeklinin bozuk olmasının çok bir önemi yok. Gördüğünüz gibi zaten katlıyoruz katmerlerimizi. Şöyle zaten kolaylıkla açılan bir hamur. Yine şöyle ara ara un serperek, nişasta serperek açıyorum.
Hamurumu açtım. Şöyle üzerine tekrar nişasta serpiyorum. Daha sonra tereyağı alıyorum. Şöyle güzelce her yerini tereyağı alıyoruz. Daha sonra diğer hamurumuzu orta kısmına koyup kapatacağız. Şöyle güzelce yağladım. Şimdi şöyle düzelteyim. Az önce katlamış olduğum hamuru orta kısmına koyuyorum. Bu şekilde üzerine kapatıyorum tekrar bu kısmı. Kapatmış olduğum kısmı şöyle tekrardan tereyağı alıyorum. Tekrar diğer tarafını da üzerine kapatıyorum. Yine şöyle her tarafını güzelce yağlıyoruz. Bu sayede katmerlerimiz kat kat ve tel tel olacak. Şöyle tekrar bu tarafa kapattım. Yine kapatmış olduğum bu kısmı da şöyle tereyağı alıyorum. Son olarak burayı da üzerine kapatıyoruz. Bu kısma sürmüyoruz. Bu şekilde bakın şöyle göstereyim size. Ben bütün hamurlarımı bu şekilde hazırlayacağım. Dediğim gibi sekiz tane bezemiz vardı. Yani bu şekilde dört tane katmer çıkacak. Şimdi şöyle şu kenar kısma tekrar biraz daha nişasta serpiştiriyorum ve hamurumu buraya alıyorum. Ben diğerlerini de hazırlayıp geliyorum. Evet, ben hamurumun hepsini hazırladım. Şimdi bu şekilde bir yarım saat kadar buzdolabında bekleteceğim. Bunun için de şöyle bir poşetin içine geçireceğim. Bu şekilde dolapta dediğim gibi bir yarım saat bekleyecekler. Ondan sonra açma işlemine geçip pişireceğiz. Evet, katmerlerimi yarım saat buzdolabında beklettim. Şimdi açacağım.
Bakın zaten dolapta durduğu için tereyağı ile birlikte sertleşme oldu. Şimdi açacağım hamurlarımı. Yine şöyle bir miktar nişasta serpiştiriyorum tezgahıma şöyle. Şeklini bozmayacağız. Kare olacak yine. Şu şekilde. Bakın hamurumuzun içi zaten balon gibi. Şöyle devam edeceğim açmaya. Bu esnada çok fazla un kullanmak istemiyorum. Şöyle biraz daha incelteceğim. Şöyle elimizle de biraz daha genişletebiliriz. Evet, bu kadar yeterlidir. Tavamı ocağa aldım. Şöyle çok az bir sıvı yağ ilave edeceğim. Daha sonra şöyle katmerimi tavama bırakıyorum. Çok fazla yağ koymuyoruz tavaya. Zaten katmerlerimiz yağlı olduğu için katmerlerimizi yağla katlamıştık zaten. Onun için çok fazla yağ koymuyoruz. Şimdi e, kısık ateşte bu arada ocağımın altını kıstım. Çevire çevire kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Dediğim gibi şöyle ara ara çeviriyorum. Ve şöyle bakıyorum, henüz altı beyaz. Şöyle üstten de bastırarak çeviriyorum ara ara. Bu şekilde kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Bakın kabarmaya başladı zaten. Şöyle çevireceğim. Şöyle diğer tarafını tekrar çeviriyorum. Artık katmerimiz pişmek üzere.
Bakın şöyle katmerimizin çıtırtısını tavada bile duyabiliyoruz. Pişmek üzere artık. Evet, katmerimi artık alabilirim tavadan. Çünkü katmerim pişti. E, bir katmerin pişmesi yaklaşık üç üç buçuk dakika sürdü arkadaşlar. Dediğim gibi kısık ateşte pişirdim. Çok yağlı bir hamur olduğu için bir anda e, harlı ateşte pişirirseniz yanabilir, içi hamur kalabilir. Evet, katmerlerim gayet güzel bir şekilde pişti. Şöyle çıtırtısını da duyuyorsunuz zaten ve katları şöyle tek tek açılıyor. Şöyle alırsam daha iyi göreceksiniz. Bakın şöyle iç kısmını görüyorsunuz. Katları tek tek sayılıyor ve incecik. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Evet, yapımı birazcık zahmetli ama her gün de katmer yemiyoruz. Olmuşken iyisi olsun. Bakın şöyle gördüğünüz gibi incecik. Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.